Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, Koton düşmeye devam ediyor arkadaşlar. Hisse de halka arz fiyatının bayağı bir aşağısına gelmiş durumda. Evet, bu videomuzda sizlere Koton'u şöyle kısaca bir inceleyelim. Finansal tablolarına bir bakalım. Çarpanlarına bakalım. Daha sonra da nereye kadar düşer, nereden döner? Bununla alakalı bir yorum yapmaya çalışalım. Bu sorunun cevabını, bu soruların cevaplarını bulmaya çalışalım. Koton'a baktığımızda yıllık olarak satışlar %7 büyümüş. Geçen yıl 16 milyarlık bir satış varken bu yıl 17 milyara yükselmiş. Brüt kar tarafında %6'lık bir büyüme. Esas faaliyet karında %12'lik, FAVÖK'te %6'lık. Net karda ise sadece %3'lük bir büyüme söz konusu. Yani burada bir tekstil perakende şirketi için böyle bir dönemde büyüme gerçekten düşük kalmış. Sizlerin de gördüğü gibi. Şöyle bir net kar satışlar tarafını görüyorsunuz. Tamam. Evet, enflasyon muhasebesi uygulanmış haliyle de bir büyüme var. Ama bu büyüme yeterli mi? Yeterli değil. Çarpanına baktığımızda fiyat kazanç oranı 13. PD FAVÖK 7. Piyasa değeri defter değeri 5. PEG rasyosu ise 4 gördüğünüz gibi. Şöyle brüt kar marjı, FAVÖK marjı, yani net kar marjı burada düştüğünü çok 2017'den düzeltiyorum 2022'den 2023'e net kar marjı, FAVÖK ve brüt karda düşüşler, marjlardaki düşüşü görebiliyorsunuz. Burada tabii ki şirketin en iyi oranlara baktığımızda en iyi oran burada cari oran. Yani şirketin borçluluğunda bir azalma söz konusu. Bunu şuradan da çok net bir şekilde görebiliyoruz zaten. Burada almamış ama şirketin net borcu da 3.3 milyara düşmüş durumda. Çarpanlar bu şekilde. Bakın bir de mavi ile çarpanı karşılaştıralım. Yani mavi yıllık olarak daha iyi büyüyen, büyümesi çok iyi olan bir şirket. Bakın Koton'da %5, %6, net karda %3'lük büyüme vardı. Maviye bakıyoruz. Bakın satışlarda %25, brüt karda %22, esas faaliyet karında %25, net dönem karında bu dönem evet %6'lık bir düşüş var ama Mavi'nin önceki yıllarında da büyümesi çok iyiydi. Çok iyi bir büyüme gösterdi ve zaten bu da hisse performansına yansımıştı. Satışları görüyorsunuz enflasyon muhasebesine rağmen.
Net kar tarafında evet bu dönem bir düşüş var. Ancak bu mavinin daha önceki büyümelerini de göz önüne aldığımızda Koton taraftaki büyümenin daha az olduğunu, daha düşük olduğunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Fiyat kazanç oranı tarafında evet mavi birazcık yüksek görünüyor. 20, Koton ise 13 FK. Ama mavinin büyüme hızı çok daha iyi gidiyor Koton'a göre. Yani Koton'un fiyat tespit raporuna da baktığımızda 2024 ve sonraki yıllarda da öyle haldır huldur bir büyüme beklentisi söz konusu değil. Onu da belirtmek isterim. Şimdi bugünkü işlemlere bir bakalım Koton tarafında. Koton'da bugünkü işlemlere baktığımızda şöyle kademelerde 3.2 milyon lot alıcılı, 3.9 milyon lot da satıcılı. Bugün de yine işlem hacmi yüksek devam ediyor. 2.8 milyarlık bir işlem hacmi var. 97 milyon lot el değiştirdi. Zaten piyasada 136 milyon lot var. Gördüğünüz gibi. Aracı kurum dağılımında en çok İş Bankası alan tarafta fiyat istikrarını sağlamaya çalışıyor ama buradan da aslında yani freni patlamış kamyon gibi iki gündür aşağıya geliyor hisse. Dün taban yaptı. Bugün de %5. İş Bankası burayı tutamıyor. Hani aynen şöyle bir, evet İş Bankası burada fiyat istikrarı kapsamında alım yapıyor. Birazcık düşüşü durdurmaya çalışıyor ama freni yokuş aşağı inen bir kamyon var. Bunun üzerine siz bu kamyonu durdurmaya çalışıyorsunuz. Olayı ancak bu şekilde özetlenebilir. Da İş Bankası'ndan sonra en fazla alan kurum Info. O da toplam alışların %20, %2'sini yapmış. Bakın İş Bankası toplam alışların %86'sını yaparken Info sadece %2'sini yapmış. Satış tarafına bakalım. Satış tarafında en çok satan Ziraat 1.7 milyon lot. Garanti 1.2, Yapı Kredi 902, Vakıf da satıyor 317. Yani artık bireysel yatırımcılar burada umudunu kesmiş. Zaten Koto burada iki gündür kurumsal taraftan öyle bir satış geldi ki o satışla beraber bireysel yatırımcılar da panikledi. Bugün de bireysel yatırımcı artık daha hissenin halka arz fiyatının üzerine çıkmayacağını düşünerek lanet olsun satayım diyor. Yeni halka arz gelirse onlara girerim diyor ya da mevcutta artık hani buradan bir daha halka arza girmem diye de düşünebiliyor. Onlara da hak vermek lazım. Yani çok da fazla bir şey diyemiyorum. Çünkü SPK burada gerçekten çok büyük yanlış yaptı. Üzerine basa basa da söylüyorum. Daha önceden hep eleştirdiğim nokta çok büyük gayrimenkul şirketlerinin halka arza sokulmasıyla piyasadan çok büyük likitlerin çıkmasıydı. Şimdi ise iki tane çok büyük halka arzı, Koton ve Lilek gibi halka arzı piyasaya aynı dönemde, aynı hafta içerisinde sokarak burada resmen halka arz furyasını bitirme noktasına getirmesiydi.
Ya Koton buradan sonra ne olacak? Ben burada Koton'da 25 fiyatlarını çok rahat görebileceğimizi düşünüyorum. 25 fiyatın altına sarkmasıyla Koton'da yani 20'lere yaklaşır mı? Onu da göreceğiz ama iyi bilanço her zaman tekniği de bozar. Hissede şu anda teknik çizebilecek bir ne bir geçmiş bir verisi var ne bir geçmişte grafiği var ama sanki hisse şu anda 25 TL'lere doğru iniyormuş gibi görünüyor. Ancak gelecek bir ilk çeyrek kar, iyi gelecek bir ilk çeyrek kar her şeyi baştan yazabilir. Bilançoyu da takip edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler, bol kazançlar.